Ben bir garip kel olanım, eşeğimin yok palanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip kel olanım, eşeğimin yok palanı. Varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Bir koca karı anam var birkaç tavuk bir de inek Her gün konar kel kafama evsiz kalmış birkaç sinek bir koca karı anam var birkaç tavuk bir de inek Her gün konar kel kafama evsiz kalmış birkaç sinek Olmam kimseye kul köle Halkın kulağı diliyim Nametlere avuç açmam Sivri akıllı biriyim Olmam kimseye kul köle Halkın kulağı diliyim Nametlere avuç açmam Sivri akıllı biriyim Kel olanım budur özüm Haram malda yoktur gözüm garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm. Kel olalım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm. Kel olanım budur özüm, haram malda yoktur gözüm. Garip hakkını yiyene elbet vardır bir çift sözüm.